Bundan tam bir ay önce Poppy Playtime Chapter 1 speedrun videosu gelmişti ve size videoda başka speedrun videolarının geleceğini de söylemiştim ve bugün de Poppy Playtime Chapter 2'nin speedrun videosunu siz izleyeceksiniz. Ben de oynayıp oynarken kayda alıp editleyip kapak fotoğrafını editleyip yükleyeceğim ama size tabii like atarsanız çok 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 ve çok sevinirim.
Evet, kestik. Daha hızlı anlatamazdım yemin ediyorum ya.
Arkadaşlar bu arada Poppy Playtime Chapter 2'yi aşırı hızlı bitirmek için bir taktik var. Direkt birinci tren kodunu alıyorsun abi. Musical Memory oyunundan sonra ve sonra direkt trene gidiyorsun. Hani hiç kaçıştır falandır, onlara oynamayacaksın. Bir renk sıralaması da var. Onu da oraya gidince gireceğiz. Ve sonra 1, 2, 3, 4 sıralamasında artık kafadan atacağız. Ama ben kafadan atmadım. Speedrun'ın sonlarına gelince de, yani tren kısmına gelince bunları konuşuruz. Hadi o zaman hiç vakit kaybetmeden başlayalım. Hareket ettiğim anda speedrun başlayacak. 3, 2, 1, başlayalım. Evet şimdi. Evet, çok hızlı başladık. Gerçekten çok iyi başladık. Şimdi niye bu kadar... Lan kolum kaşınıyor. Şimdi niye bu kadar yavaş yürüyor? Az önce çok hızlı yürüyordu. Şimdi yine hızlandı. Neyse direkt şuradan geçelim. Bir şey değil mi? Kolum çok pis kaşınıyor. Bir şey değil mi? Kafayı yiyeceğim. Vallahi kafayı yiyeceğim. Kolum niye kaşınıyor? Başladı. Evet. Gerçekten güzel bir başlangıç. Aşırı hızlı gittik lan az önce. Oğlum. Ve şimdi niye yavaşlandı? Yani aşırı hızlı başlayıp da burada aşırı yavaş yürüyoruz. Ben de hiçbir şey anlamadım. Neyse. Hadi abicim. Direkt şuradan. Zıpla. Koş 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 koş. Çek şu bidonları abi. Şu bidonlar çok kötü abi. Şu bidonlar çok kötü. Bidon bidon bir çekil bidon bidon. Kap. Neyse. Ya! Evet şimdi. Şöyle. Açalım kapıyı. Bu arada ben aşırı küçük şeylere hani ya işte bunun gibi sinir oluyorum bak konuşamayınca da. Hani kapıyı açmak isterken başka bir şey yapıyorum ya da açamıyorum ya kapıyı o zaman. Neyse. Hadi Popicim. Hadi Popicim.
Oh, sorry.
Lütfen bize artık yol ver.
I didn't mean to scare you. I was just trying to get the power back on. Here.
Lütfen. Lütfen. Teşekkürler. Lan! Allah'ın adını verdim. 35 saniye kaybettik ya. Tamam. Şimdi buradan ta şuraya kadar Poppy'nin 2 saat yürümesini bekleyeceğiz.
I wanted to thank you for freeing me. I was stuck in there for so long.
Ne kadar hoş bir şey. Neyse.
Thank you.
Çünkü şu an basamıyoruz.
I'd like to pay you back. There's a train station nearby.
Poppy hadi Poppy.
Code, and I have it. We're gonna get out of here.
Soon as you get on up here.
Poppy işte bu, tamam. Bas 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 bas.
Hey, I'm up here. I see you.
Hemen ver eli. Ver eli.
<laughs> I should be able to follow you through the fence.
Bak Pennywise'i getirmeyin.
This way.
Pennywise gelince ne olduğunu biliyorsunuz siz. Kapıların karşısında değişik şeyler oluyor. Bas abi. Ananı. İşte bu. Şimdi. Aç. Poppy'cim şimdi düşeceksin, tamam mı?
Listen, I'm going to need you to trust me.
Düş. Lütfen düş. Düş artık Poppy, düş. Poppy. Poppy. Evet, şimdi. Bir tane bilmece gelecek. Hadi abicim hadi, neyin kaydırandan kayıyorsun? Elektriğe geldik. Şuradan. Bas. Bas. Tek yapsaydık daha güzel olabilirdi. Şuradan. Şu da şöyle. Bu da böyle. Evet. Game Station'a adımlar kaldı. Bir adım kaldı ve ah! Bir de burası vardı değil mi? Hemen koy eli. Eli koy. Eli koy.
A new baby!
Kopar elimi. Çabuk kopar. Aferin. Heh, şöyle.
It's been so long.
Sana ne oluyor lan? Gel lan.
Isn't this exciting, Poppy?
Ha? Ha?
Very exciting, Mommy.
Evet.
Mommy heard that Miss Poppy was going to just give you the train code to escape.
Artık yapacak bir şey yok yani. Keşke burayı skipleyebilsek, ne diyeyim. Mommy Long Legs. Mommy Long Legs.
Now, how is that fun?
Sus artık Mommy.
Instead, why don't we make a game out of it?
Emzik mi taktın ona, ne yaptın?
The game station is still working. It will be just like old times.
Sus artık, sus.
And if you win all three games, I'll give you the train code.
Poppy merak etme, seni ya da maalesef kurtaramayacağım.
Mommy loves that idea, Poppy.
Benim kendi götümü kurtarmam lazım ilk önce Poppy.
Oh, you're going to have so much fun.
Tamam hadi git git.
Head to Musical Memory, and Mommy will get things started.
Ya ne olur git.
Obey the rules, or I'll tear you apart and eat your insides while you're still alive.
Ha, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun, ne diyorsun? Bana bir daha de. Ne diyorsun lan? Ha, eat your insides. Ha, eat your inside. Ne istiyorsun? Ne? Hadi hadi hadi. Hadi bakalım. Hadi gitme vaktin geldi. Bye bye. Bye bye. Elimizde kopardı şerefsiz. Selamünaleyküm Game Station. Selamünaleyküm Mommy Long Legs. Hemen o kolu çekelim. Bu kolu çektiğimizde Stella diye bir arkadaş bize konuşacak. Oyuncak mı? O da daha belli değil.
Hi, kids. Welcome to the Game Station. I'm Stella, and we've got three super duper fun games to play.
Konuş. Evet, dinliyorum.
These little tests show us just how crazy strong and smart you are. Follow Mommy Longlegs down the stairs, and we'll start by playing Musical Memory.
Yemin et. Aa, neyse.
See you in a bit.
Hadi abi ben bu oyunu oynamak istiyorum. Lütfen aç. Aç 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 aç.
Aç abi aç ya. Orada daha hızlı girebilirdik. Yani 1-2 saniye kazanacağım derken 1-2 saniye kaybettim. Neyse. Aa! Şöyle. Şu boruyu da şu boru. Ha şöyle ya, Allah Allah. Gerizekalı şey. Sarhoş makine de bu. Şimdi gene emiyor bir şeyler, bir şeyler alıyor ama. Hızlı abi, hızlı abi, hızlı abi, hızlı abi. Hızlı abi. Şimdi boya yetersizliği olacak sanırım. Aynen. Bize şimdi burada kapıyı açması gerekiyor. Lütfen bize kapıyı açar mısın? Teşekkürler. Teşekkürler. Abi daha musical memory var ya. Çok kötü. Neyse. Bana boyamı verin. Boya. Boyamı istiyorum ben. Tak boyayı. Tak işte. Tak işte. Speedrun videolarında neden bu kadar sinirli oluyorum ben de bilmiyorum. Hadi abicim 5 tane, 5 ne alaka? Bir tane versen yeter, 5 kime vereceksin ya? Boş boş zaman abi ya. Tuşa basacakmışız. Ver. Ver. Lan versene, ver. Ver. Allah Allah. Ağzına s**eyim, yemin ediyorum böyle bir şey olamaz ya. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına. Selamünaleyküm gençlik. Nasılsınız, iyisinizdir umarım. Evet. Şimdi gerçekten çok boş şeyler anlatacak bize.
Welcome to Musical Memory.
Yani aşırı boş şeyler anlatacak. Selam kanka.
This advanced memory and cognitive recognition test is designed to stimulate several segments of the brain, allowing us to see how quickly and efficiently your brain works.
Keşke burayı skipleyebilseydik. Çok kötü oldu. Boş boş konuşacak işte.
A sequence of colors will be shown, and you must recreate the exact sequence using the buttons around you. Bunzo will slowly lower towards you.
Biraz öne de sarabilirsiniz istiyorsanız.
When you complete a color pattern correctly, Bunzo will rise back up.
Oyuna başladığımız yere. Biliyorum abi, anlatmana gerek yok abi.
When you input a pattern incorrectly, Bunzo will lower towards you faster.
Anlatmana gerek yok. Eğer doğru tuşlara, doğru zamanlamada, doğru sıralamada basarsak hiçbir şey olmaz. Ama eğer basamazsak şu kardeş ebemizi sever yani.
If Bunzo reaches you, your test is over.
Böyle bir şeyler olacak yani.
The test will become more difficult as it continues, with longer patterns In quicker succession.
Bu kadar da kurcalamaya gerek yok. Ha, okey.
That's all. Good luck.
Şuradaki kapıyı önceden açabiliyor muyuz acaba? Neyse. Başlayalım. Lan.
Oh, isn't it amazing?
Bir sen eksiktin değil mi?
Mommy hasn't seen the place up and running in years.
Yani her şeye burnunu sokmasan olmaz.
Mommy can only imagine how excited Bunzo must be. It's been such a long time since he's been able to play, to cheer.
Sus artık, yeter, başlayalım artık. Ananı. Sana ne oluyor lan?
That's the dinner bell.
Böyle böyle kapatırım ben. Böyle gözlerimi kapatırım.
Good luck.
Neyse. Başlıyoruz. Makineler nerede? Ah, burada.
Red.
Red.
Red. Green.
Red. Yeşil.
Red. Green. Red.
Şöyle. Lan bas el. Tövbe yarabbim.
Red. Green. Red. Yellow.
Red. Nereye basıyorsun?
Red. Green. Red. Yellow. Green.
Red. Green. Red. Yellow. Green.
Round 2. Red.
Kırmızı.
Red. Yellow.
Kırmızı, sarı.
Red. Yellow. Yellow.
Red, yellow, yellow.
Red. Yellow. Yellow. Yellow.
Oha, 3 tane sarı verdi. Yellow, yellow.
Red. Yellow. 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 Red.
Red, yellow, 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 red.
Red. Yellow. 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 Red. Violet.
Oha. Selamünaleyküm baylar. Evet, 3. tura geldik. Galiba son tur.
Round 3.
Bilmiyorum.
Orange.
Ama kesinlikle, kesinlikle zorlaşacak.
Orange. White.
Orange, white. Beyaz da geldi.
Orange. White. Yellow.
Orange, white, yellow.
Orange. White. Yellow. Yellow.
Orange, white, sarı, sarı.
Orange. White. Yellow. Yellow. Orange.
Orange, white, sarı, sarı, turuncu.
Orange. White.
Sen git bakalım.
Yellow. Yellow. Orange. Violet.
Allah kahretsin. Keşke baksaydım. Şöyle herhalde. Tamam. Son tur değil mi lan?
Round 4.
Abo.
Blue.
Mavi.
Blue. J.
Mavi J.
Blue J heart.
Ya mavi deyip niye kırmızıyı gösteriyorsun? Ve kalp.
Blue J heart heart.
Mavi J kalp kalp. I love you.
Blue J heart heart 5.
Blue J heart heart. Piçin teki.
Blue J heart heart 5. Smiley face.
Blue J kalp kalp P H H Lol. Evet, bitirdik.
Round 5.
Hayır, ne yapacağız şimdi? Olamaz, olamaz.
Turquoise smiley face question mark white banana blue equality heart tangerine violet J violet question mark G heart question mark manda burgundy equality heart equality heart banana burgundy ravenous question mark E violet ravenous no tangerine equality heart smiley face red.
Oh no. Hadi abicim. Ver de basalım. Direkt. Hayır. İşte bu. Vallahi sıçıyorduk. Şu kapı şu an açılıyor mu ya?
Oh, it broke.
Ha, açılıyor, açılıyor.
That's no fun.
Tamam.
For doing such a splendid job, Mommy has decided to give you part of the code for the train.
Usta tren kodunu ver artık. Yaptık abi, yaptık. Ver abi tren kodunu. Direkt trene. Direkt.
Look up.
Ver. Ver. Teşekkürler. Ben gidebilir miyim lütfen?
Mommy was hoping the game could last a little longer.
Ben yerimi alayım.
It's okay, though. Mommy knows other ways to play with you.
Hadi mami ya. Abo, ne çene sekmişsin. Huggy Wuggy'nin gözünü seveyim. Hadi. Ananı. İşte bu. Direkt geçelim. Şimdi arkadaşlar. 1, 2, 3, 4 sıralamasında ChatGPT'ye sordum. 1, 2, 3, 4 sayılarından bütün karışımları ver bana diye. Hani doğru dedim, telaffuz ettim mi bilmiyorum. Bu arada bir şey diyeyim mi? Abi bir de şu varmış. Allah kahretsin, burayı unuttum ben ya. Ver abi. Evet. Küçük bir hata, burayı unuttum. Neyse direkt. Direkt. Direkt şöyle. Çekelim şuraya, gel bakalım. Ya gel. ChatGPT'ye bütün 1, 2, 3, 4 sıralamalı karışımları ver dedim işte, neyse artık. 1, 2, 3, 4, 4, 4, 5, 3, 2, 4, 3, 2, 1 falan. Aman işte. Onları gireceğiz. Abi. Bırak tamam, elimi bırak. Elimi bırak. Allah kahretsin, ne oldu lan? Aşırı zaman kaybettik burada. Hiç kaybetmediğimiz zamanı burada kaybettik. Size açıkça diyeyim, speedrun'ın bokunu burada çıkardık. Cidden çıkardık yani. Şöyle.
Çek şunu. Ben direkt trene gidiyoruz zannettim. Arkadaşlar beni biri aradı. Aradığı için de speedrun'ın boku çık. Ama ben direkt durdurdum yani. Buradan devam edeceğiz. Hiç abi hile mile yok. O zaman resim diyerek başlayalım. Devam edelim. Zıpla. Zıpla. İşte telefondan oynamak bu kadar gibi abi. Bu kadar gibi. Şimdi şuraya verdim. Zıpladım. Şöyle. Bırak şunu. Şuraya bastım. Ya abi ne yapıyorsun ya? Bu kadar boklu işte telefonda oynamak. Yemin ediyorum neyse. Onlar yani zor demek istiyorum arkadaşlar. Aç kapıyı. Aç işte bu. Şimdi abi trene geldik. Hiç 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 boşuna şalterdir falandır filandır. Bas şuraya bir tutturabilsem. Açıl abi. Tamam. Tren kodunda bakalım bir. İlk şu geliyor. Abi ya. Tamam doğru mu bakalım. Doğru abi. Şimdi bir renk sıralaması var. Kırmızı. Yok yok yanlış yaptık. Yanlış yaptık. Kırmızı. Sarı, kırmızı, mavi. Tamam. Şimdi ChatGPT'ye girdim. Hemen onları bir girelim. İlk başta 1, 2, 3, 4 diyor. Onları bir deneyelim. 1, 2, 3, 4. Olmadı bu. Sonra ne diyor? 1, 2, 4, 3. 1, 2, 4, 3. Olmuyor. Sonra ne diyor? 1, 3, 2, 4. 1, 3, 2, 4. 1, 2, 4, 3. 1, 3, 2, 4. 1, 3, 2, 4. Az önce girdim mi lan ben bunları? 1, 3, 4, 2. Hayır. Yanlış yaptık. 1, 3, 4. Hayır. 1, 3, 4, 2. 1, 4, 2, 3. 1, 4, 2. 1, 4, 2, 3 dedi. 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2. 1, 2, 4, 3'ü girdik biz herhalde değil mi? 1, 3, 2, 4, 1, 3, 2, 4 girdik. 1, 4, 3, 2, 1, 4, 3, 2. Ne olur ol, ne olur ol. 1, 4, 3, 2 dedi. 2, 1, 3, 4. 2, 1, 3, 4 olmadı. 2, 1.
2 1 neydi ya? 2 1 4 3. Abicim 2 1 4 3 de olmadı. 2 3 1 4. 2 3 1 4. Hayır abi, 2 3 1 4. 2 3 4 1. 2 3 4 1. Ol artık! 2 3 4 1 girdik. 2 4 1 3 2 4 1 3 2 4 1 3 girdik. 2 4 3 2 2 4 3 1 yani 2 3. Vallahi bir şeyler girdim artık. 3 1 2 4. 1 3 2 4. Bir kez denediğimi bir daha deneyebilirim arkadaşlar. Bilmiyorum çünkü yaptığım emin değilim. Salak, bu salak ne yapıyor demeyin sonra. 1 2 3 4. 1 4 2 3. Tamam. 3 1 4 2. 3 1 4 2. Sonra 3 2 3 3 2 1 4. Sonra ne geliyor? 3. Zoomlama yok mu oğlum bu telefonda? 3 4 2 1. Bence bir şey değil mi? Renk sıralaması yanlış. Niye olmuyorsun? 1 2 4 3 1 4 3 2 1 4 2 3 4 2 3 1 4 2 3 1. Sonra 4 3 2 1 4 3 2 1 3 4 2 1 3 4 2 1 4 2 3 1 4 2 3 1 4 3 2 1 4 3 2 1. Girdik lan bunu herhalde. 4 3 4 1 3 2 4 1 3 2 3 4 2 1 3 4 3 2 4 1. Aa! Abi! Abi! Ananı satayım. Abi! <laughs> Abi. Ananı satayım. Abi yemin ediyorum. Ananı satayım. Oldu. Oldu. Şu an oldu. Speedrun'ın ağzına sıçsak da oldu. Ağzına sıçtık speedrun'ın ama gene de oldu. Mobi speedrun. Umarım 20 dakikanın altında falan bitirmişimdir. Hani 25 dakikaysa falan. Gerçekten nanay. Ama abi pes etmenin son noktasındaydım. Arkadaşlar video kaydını neredeyse kapatacaktım birazdan video çöp oldu diye. Şunları da gireyim derken <laughs> işte bu abi. Poppy Playtime Chapter 2 speedrun bu.
I was so scared she'd put me back in that case.
Bu kadar kötü yapılamaz herhalde.
But you saved me.
Yani en kötüsünü ben yaptım muhtemelen.
You are perfect.
Bok gibi yaptım yani.
Too perfect to lose. I'm sorry. I can't let you leave.
Daha tren duracak da.
I've never met anyone like you. <laughs> Do you know how long I've been stuck in that case? Well, too long. I had so much time to think and reflect.
Tren kaza yaptığında speedrun biter.
Time to figure out exactly what I would do when free.
Ya da veya tren kodunu girdiğimiz anda mı bitiyor?
We'll set things right.
Onu bir bakmam lazım arkadaşlar.
Terrible things have happened. But I know that whatever I need you to do, you're capable. We will. What
Ama abi çok geç ya. Çok geç. Çok kötü ya. Aşırı kötü. Speedrun ağzına sıçtık yemin ediyorum. Kolu çek. Hadi abi. Hadi abi. Ana. Öldük. Öldük. Ve speedrun burada bitmiştir.
Lan nasıl? Bitti ya abi. Hehe. Löl. Löl. Speedrun'ın ağzına ettik yemin ediyorum. Başka ne diyeyim ki ben? Başka ne diyeyim ki ben? Evet, bugün sizlerle beraber Poppy Playtime Chapter 2'nin speedrun'ını bitirdik. İçine de bir güzel ettik. Yani bence en fazla 17. dakikada kodu girmemiz gerekiyordu. Ama biz maalesef tutturamadık ve 5-6 dakika uğraştık.
Rekora gelirsek bence kırdık.
Çünkü YouTube'da araştırdığımda benden başka Poppy Playtime Chapter 2 mobil speedrun'ını bitiren yoktu. Varsa da benim gözümden kaçmış. Beni bilgilendirin yorumlarda. Eğer bu videoyu beğenirseniz bu serinin devamı gelebilir ve Poppy Playtime Chapter 2 speedrun'ını yeniden yapabiliriz. Yani daha hızlı bir şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın, seviliyorsunuz.